25 Haziran 2024 Salı günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, bugün gene biz ayın Kova burcundaki seyrinin devam ettiği gündeyiz. Ay Kova enerjisiyle daha özgürlükçü yanımızın çalışacak olduğunu anlatırken tabii ki biraz daha mantık ve zihinsel yanımızı daha ortaya koyacak olduğumuz temalar gündemimizde olacaktır. Günün ilk enerjisi bugün ayın ay düğümleriyle yapacak olduğu olumlu görünüm olacak. Bu da hem kuzey ay düğümüyle hem güney ay düğümüyle ayın olumlu görünüm yapacak olması geçmişte yaşamış olduğumuz konulara dair biraz daha tecrübeli taraftan bakarak aslında yapacak olduğumuz ya da ilerleyecek olduğumuz yeni oluşum içerisinde olmamız gereken konularla alakalı daha farklı bir bakış açısı içerisinde olabileceğimizi anlatıyor. Yani tecrübelerden ders alıp ilerlememiz gereken konu ve temalara dair daha ayakları sağlam yere basan enerjiler çalışacaktır. Yalnız şimdi Güney Ay düğümünün terazi burcunda olması ister istemez ilişkiler adına da geçmişe dönük, özellikle ay da duyguları anlattığı için eski ilişkilerin gündeme gelmesi, eski bir şeylerin aklımıza gelmesi, Yengeç burcunda bu kadar çok gezegen yoğunluğunun olması falan filan derken, çünkü baktığımızda haritaya aslında buradaki bu kadar çok yengeç toplanması ve ayın güney ay düğümü ve kuzey ay düğümüyle olumlu açısı biraz daha eski defterlerin kendi iç dünyamızda açılabileceğini anlatan bir görünüm olacak. Peki bu ama ne ile alakalı? Yani peki bu açılacak ama bizi nereye götürecek? İşte tecrübeye, farkındalığa, alınması gereken derslere, öğrenmemiz gerekenlere bizi taşıyacak olan bir enerji olacaktır. Burada bir şeyleri fark ederek harekete geçmemiz gereken ya da cesaretle ortaya koymamız gereken konular üzerine de gene geçmişe dönüp baktığımızda aslında o tecrübelerden yararlanarak ve faydalanarak şimdi hayat döngümüz içerisinde yeni bir oluşum içerisinde olmamız gereken, adım atmamız gereken, cesaretle bir şeyleri ortaya koyup göstermemiz gereken temalara dair de daha farklı bir bakış açısı içerisinde olmamızı da sağlayan enerjileri çalıştıracaktır. Daha doğru seçimler yapmak, belki de aklımızı, mantığımızı kullanarak daha doğru seçimler yapmak, daha farkındalıklı bir bakış açısı içerisinde olup özellikle iş birlikteliklerine de açık olmanın gerekliliğine, belki de birilerinin aklına güvenip ama bu inandığımız, güvendiğimiz kişilerin her önüne gelenin aklına fikrine değil de güvendiğimiz ve inandığımız kişilerden belki de akıllar alarak onlarla kurulacak olan iş birliktelikleriyle de daha başarılı sonuçlar alabilecek olduğumuz konu ve temalarda çalışacaktır tabii ki. Daha sonrasında zaten Ay-Kiron arasındaki olumlu görünüm devreye girecek günün ikinci yarısında. Bu da hani o günün ilk yarısındaki o akıllı seçimler, kararlar, çok farklı bir bakış açısı, farkındalıklı bir yaklaşım içerisinde olmanın getirecek olduğu enerjiler, orada halledemediğimiz konular varsa mesela, affedemediğimiz, içinden çıkamadığımız, çok da böyle hani kendimiz bizi aşağıya çeken enerjileri eğer fark edecek bir durum söz konusu olacak olursa, işte günün ikinci yarısındaki Ay-Kiron arasındaki bu görünüm bunları halletmek, şifalandırmak, kabule geçmekle alakalı çalışmaları yapabilecek olduğumuzu anlatıyor. Yaraları iyileştirmek, yaraların farkında olmak, başkalarını da cesarete geçirebilecek olduğumuz bir enerji aynı zamanda. Yani işte etrafınızda aklınıza, fikrinize ihtiyacı olan biri var ve siz biliyorsunuz aslında o bu işin altından kalkabilir, bunu başarıyla yapabilir. Sadece biraz cesarete ihtiyacı vardır ve işte sizin de o bu cesareti ona vermenizle beraber onun aksiyon alması, harekete geçmesi ve belki de bu konuda çok büyük başarılara imza atmasını sağlayacak olan enerjiyi belki de sizler ortaya çıkaracaksınız. Kendi hayatlarımız adına da daha verimli sonuçlar elde edebilecek olduğumuz, daha doğru çalışmamızı sağlayacak olan, gene daha doğru bir bakış açısı içerisinde olmamıza da gene katkı sağlayacak olan paylaşımları da harekete geçirmek adına gene günün ikinci yarısındaki bu Ay-Kiron arasındaki olumlu görünümü değerlendirebiliriz. Affetmek, af dilemek, bize ait olan günün genelinde akşam saatlerine kadar zaten bize ait olan ama artık taşımaktan yorulduğumuz, artık bizimle işi bitmiş, duygusal ya da ruhsal yüklerimizden arınmak, kurtulmak, affetmek ama önce kendimizi, yaşadığımız şeyle barışmak, onu kabule geçmek. Çünkü ne yaşarsak yaşayalım aslında her yaşadığımız şeyin bizi biraz daha olgunlaştırmak ve kendi hayat tekamül yolumuzdaki o basamakları çıkmamız adına birer destek olduğunu unutmamak gerekiyor. Bu destek derken illaki olumlu bir şeyler yaşayarak biz tekamül yolunda ilerleyemeyiz. Olumsuz şeyler yaşamalıyız ki ama o olumsuz şeyleri yaşarken ya da yaşadıktan sonraki bakış açımız biraz daha kabullenişte ve farklılıkta olması ve farkındalıkta olması gerekiyor ki işte o tekamül yolumuzda ilerleme sağlayalım diye. İşte bu yüklere biraz daha kabule geçmek, anlamak ya da bize ait olmayan öfkeler, kızgınlıklar, hayal kırıklıklarından arınmak, biraz bunlarla alakalı kendimizi, ruhumuzu, kalbimizi özgürleştirmek enerjisini çalıştırmamız gereken temalara işaret ettiği için mesela bunlarla alakalı da çalışmalar yapmak, bunlarla alakalı da bir bakış açısı içerisinde olup ilerlemenin daha doğru olacağı bir zaman diliminde olacağız aslında. Günün genelinde biraz şifa ve şifalandırma çalışmaları çalışıyor. Yüklerden kurtulmak, önce kendimize, sonra belki de yaşananlara ve yaşadıklarımıza ama etrafımıza da sorgulamadan ve yargılamadan, anlayan ve empati kuran ama hepsinden önemlisi önce kendimizi şifalandırarak, yaralarımızla, eksilerimizle, artılarımızla, eksikliklerimizle, tamamlayamadıklarımızla kendimizi sevip kabule geçip ondan sonra çevremize enerjileri dağıtmanın daha doğru olduğunu ve bunun da belki de farkında olup bunun bilincinde olarak ilerlememiz gereken bir enerjinin çalışacağı bir zaman diliminde olacağımızı gösteriyor aslında. Ve tabii ki akşam saatlerinden itibaren gene dikkatli olmamız gereken bir enerji çalışacak. Ay-Uranüs arasındaki bu olumsuz görünüm ister istemez duygusal anlamda içsel olarak değişen bir enerjide olacağımızı, içsel anlamda kendimizi huzursuz edebilecek olduğumuz temalara işaret ediyor. Biraz maymun iştahlı olabiliriz, biraz konsantrasyon bozukluğu yaşayabiliriz, ilgimiz çok çabuk dağılabilir. Hayal kırıklıkları, hayatımızda yaşanabilecek ani, beklenmedik, hayatımızın rutini haline gelmiş durumların değişimiyle alakalı yaşanabilecek durumlar söz konusu olabilir. Öfkeli olabiliriz. O yüzden öfkemizi frenlemek daha karşılaşacak olduğumuz konu ve durumlara dair strateji geliştirerek ilerlemenin, çeki düzen vererek ilerlemenin, tepki, ani fevri tepki vermeden ilerlemenin daha doğru olacak olduğu bir zaman diliminde olacağını anlatıyor. Ani yaşanabilecek kazalara, sakarlıklara karşı dikkatli olmaya özen gösterelim. Geçimsizlikler, anlaşmazlıklar, uyumu, dengeyi bulmakta zorlanabilecek olduğumuz konu ve temalarla karşılaşabiliriz. Çok enerjileri zorlamayalım. Hayatımızda değişmesi gereken alanlara karşı akışta kalmak, kabule geçmek, beklenmedik sürprizlerle, ani beklenmedik gelişmelerin getirecek olduğu o sürprizlerle biraz daha kabule geçen ve anlayışta kalan tarafı çalıştırmamızın daha doğru olacak olduğunu da unutmayalım lütfen. Gece saatlerinden itibaren bu enerji biraz daha sakin kalmamızı, doğru davranmamızı, içsel bir enerjiyi aktif edip belki de iç dünyamızda kendimizle yüzleşmemiz gereken o temaları Burada öfkelendiğiniz şey kendimizle de alakalı olabilir. Peki neden öfkeleniyorum? Bunun kökü nerede? Aslında nereye dayanıyor? Bununla alakalı bir iç bakış enerjisinde çalıştırmak faydamıza olacaktır. Bunu da söyleyebilirim. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Hepimize şifasının bol bol aktığı güzel bir gün olsun inşallah. Lütfen sevdiklerinizi kanala abone edin. Beğeni ve yorum yapmadan geçmeyin. Bu videoyu da etrafınıza izletmeyi ihmal etmeyin. Sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.